2 hafta kadar önce öğleye doğru bilgisayarıma oturdum. Soruları cevaplamaya başladım. Hanım geldi mutfağa. Dedi ki ben dedi hastayım, oruçsuzum. Sen içeriye gider misin, içerideki odaya? Ben bir kahvaltı sofrası hazırlayacağım. Hem yemek yiyeceğim, yanımda olmanı istemiyorum. Ben dedim ki hatun ben takvalı bir adamım. Bana dokunmaz. İstediğini koy ye. Problem yok. Ben zaten işim var burada. Milletin sıkıntılarını gideriyorum. Tamam dedi. Koydu. Yemeğini yemeye başladı ama çay kokusu gelmeye başlayınca Kerem Hoca'nın beyni dönmeye başladı. Hanıma döndüm, dedim biraz kavga çıkartayım. Dedim sen utanmıyor musun kocanın yanında çay içmeye? Bana dedi ki ya sen demedin mi bana bir şey olmaz, ben takvalı bir adamım, bana takva pozu az önce sergiledin. Hem sen dedim bana bir şey olmaz, ben de çayı içince yemeği yiyince burada bana şimdi fırça atıyorsun, oldu mu? Hatun dedim bu dünyada herkesin zafiyetleri vardır. Kimisi paraya düşkündür, kimisi şöhrete düşkündür. Senin kocan da çaya düşkün bir adam. Çaya zafiyetim var benim. Bunun kokusunu aldığım zaman benim içmem lazım. Biliyorsun. Dedim. Bundan dolayı hatuna da fırça attım. Bu da benim zayıf Müslümanlığım kardeşler. Kaliteli bir Müslüman olsaydın orada çay may seni etkilemez. Yemekten, sudan falan ben etkilenmem ama çay benim zafiyetimdir. Çok severim kardeşler. Bundan dolayı hatunu orada fırsatını da bulunca fırçayı attım. Bugün Müslümanların büyük çoğunluğu etrafındaki insanlar bir şey yiyip içmeye başladığı zaman hakaret etmek adına bir koz elde ettiğini düşünüyor. Ve o kişiyi aşağılıyor. Halbuki Muhammed Aleyhisselam herhangi birinizin yanında birisi bir şeyler yer ve içer de oruçlu olan kişi o kişiye karşı kötü bir söz etmezse Allah'ın melekleri bütün gün boyunca oruçlu olan kişi için Allah'a istiğfar ederler. Tek bir şey istiyor Allah. O kişi orucunu bozuyor ya, yemiyor ya, Allah'ın emrini tutmuyor ya, senin yanında yiyip içiyor. Sen ona kötü bir şey söylemeyeceksin. Allah rızası için sabredeceksin. İslam ahlakını göstereceksin. Bu sınav ikimize de geldi. Sen kaybettin, ben kazandım. Kazanmış olmam demek sana hakaret etme hakkını bana veriyor anlamına gelmiyor. Bu yüzden sabrediyorum ve susuyorum. Bunu yapacaksın. Bunu yaptığın zaman Allah sana melekler yaratacak ve senin istiğfar günahlarının affı için senin adına istiğfar edecekler. Bunu istemez misin? Bu müjdeyi Ahmet, Mehmet, Kerem vermiyor. Muhammed Aleyhisselam veriyor. İşte kardeşler.